Dünyanın en büyük donanması geliyor çocuk. İngilizler, Fransızlar 7 düveli toplamış. Düveli muazzama diyorlar bir de. Düveli muazzama. Nerelisin sen?
Bitlis kumandanım.
Bitlis'teki ocağı var ya baba evinin. O sönecek.
Kırşehir kumandanım.
Seninki de sönecek. Seninki de sönecek, seninki de sönecek. Hepinizinki sönecek.
Ben size soğuk vaat ediyorum. Ben size açlık vaat ediyorum. Ben size perişanlık vaat ediyorum. Ben size ölüm vaat ediyorum, ölüm. Ben Yarbay Mustafa Kemal. Baba ocağınız sönmesin diye size zafer vaat ediyorum. Siz de benimle varım diyor musunuz? Duymadım asker. Benimle yürür müsünüz? Ölüme, zafere, zafere, zafere.